Mehmet Ali Güller, Cumhuriyet Gazetesi. Çok kutupluluk, dolarsızlaşma ilişkisi. Dikkatinizi çekmiştir. Son zamanlarda Çin'e yapılan ziyaretlerde pek çok mesajın yanında bir de dolarsızlaşma mesajı veriliyor. Örneğin Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Çin ziyaretinde Avrupa A B D dolarının ülke dışı hakimiyetine bağımlılığını azaltmalıdır demişti. Neden? Çünkü Macron A B D dolarına bağımlılığın varsallık yarattığını saptıyor. Örneğin Brezilya Cumhurbaşkanı Lula da Silva, Çin ziyaretinde gelişmekte olan ülkelere uluslararası ticarette doları terk ederek ulusal para birimlerine geçmeleri çağrısında yaptı. Lula da Silva özetle bir, BRICS para birimi çağrısı, iki, I M F'ye alternatif önerisi ve üç, doları devre dışı bırakarak ticaret mekanizmaları hedefini açıkladı. Daha önce bu konuyu incelediğimiz dolarsızlaşma, petrodolar sisteminin kabuslu başlıklı makalede de belirtmiştik. Sadece BRICS ülkeleri değil, ASEAN ülkeleri de kendi aralarındaki ticarette dolar dışı paralar kullanma eğiliminde. Sadece onlar mı? İşte Türkiye ve Suudi Arabistan gibi dünyanın farklı coğrafyalarındaki bölgesel kuvvetler de artık ikili ticaretlerde ulusal paraları kullanma eğiliminde. A B D'nin alternatif endişesi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, ters dolarizasyon diye nitelediği bu sürecin gelecekte hız kazanacağını ve geri döndürülemeyecek bir eğilim olduğunu belirtti. Eski A B D Başkanı Donald Trump tam da bu nedenle A B D'nin tarihinin en tehlikeli aşamasında olduğuna dikkat çekti. A B D düşüşte, ekonomi çöküyor, enflasyon kontrolden çıktı, para birimimiz çöküyor ve yakında iki yüz yıl içindeki en büyük yenilgimiz olarak dünya standardı olmaktan çıkacak. Birkaç yıl önce bu düşünülemezdi ama şimdi gözlerimizin önünde gerçekleşiyor. Sadece Trump mı? Eski A B D Hazine Bakanı Lawrence Summers, Çin ve Rusya ortaklığı nedeniyle A B D'nin küresel nüfuzunu kaybetmeye başladığına dikkat çekerek uyarıyor. Bretton Woods sistemi dünya çapında önemli sonuçlar getirmezse ciddi sorunlar doğacak ve alternatifler sunulacak. Çok kutupluluk inşası. Çok kutuplu merkezi bir dünyaya öyle masa başında pazarlıkla karar verilmiyor elbette. Çok kutupluluk güç ilişkisiyle oluşuyor. A B D hegemonyası zayıfladıkça çok kutupluluk inşa oluyor. Çok kutupluluk inşa oldukça A B D hegemonyası daha da zayıflıyor. Somutlarsak, bir. Gelişen dünya, gelişmiş dünyanın kuruluşlarında I M F Dünya Bankası G yirmi ağırlık kazanarak ve kuruluşları reforma zorlayarak çok kutupluluğu inşa ediyor.
Çin'in on yıldır ısrarla sürdürdüğü reform çağrısına, baskısına direnen A B D'nin Hazine Bakanı Janet Yellen, Dünya Bankası için reform çağrısı yaptı. iki. Gelişen dünya, gelişmiş dünya kuruluşlarının karşısında kendi kuruluşlarını Şangay İşbirliği Örgütü BRICS, Asya Altyapı Yatırım Bankası, BRICS Yeni Kalkınma Bankası oluşturarak çok kutupluluğu inşa ediyor. üç. Gelişen dünya, emperyalist A B D'yi geri çekilmeye, Irak, Afganistan, Suriye zorlayarak, onun savaş ve krizine karşı barış masası kurarak, Suriye-İran barışı, Ukrayna barış planı çok kutupluluğu inşa ediyor. dört. Çok kutupluluk inşa oldukça dolarsızlaşma eğilimi artıyor. Dolardan çıkış arttıkça çok kutupluluk inşası güçleniyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.